Hanefi mezhebine göre özellikle İmam Ebu Hanife rahimehullah'tan gelen rivayette kadının ayağı avret değildir. Ve bu sebeple de bir kadın şayet topuktan yukarısı görülmeyecek şekilde sadece ayağı görülecek tarzda bir namaz kılacak olursa bu namazı caiz olacaktır. Diğer mezheplere göre ise kadının ayağı tıpkı diğer uzuvları gibi avrettir. Ayağı açık şekilde namaz kılması caiz değildir. Bu durumda bizim ne yapmamız gerekir? Fukaha-i kiram bize der ki, ihtilaflı olan meselelerde en güzel olan ihtilaftan sakınmaktır. Yani müçtehitler, alimlerimiz bir konuda avrettir değildir şeklinde bir ihtilafa düşmüşlerse, böyle bir ihtilaf varsa bugün bir kadının yapacağı en güzel şey, takip etmesi gereken davranış, hiçbir şekilde çorapsız namaz kılmamak, ayağı açık şekilde namaz kılmamaya özen göstermektir. Ama bugüne kadar kıldım hocam, böyle kıldıklarım oldu diyenler varsa Hanefi mezhebine göre e, bu avret olmadığı için tercih edilen görüş bu olduğundan dolayı, namaz kılma meselesiyle alakalı tercih edilen görüş bu olduğundan dolayı kılmış olduğu namazlar şu ana kadar sahihtir. Ama bundan sonra müçtehitlerin, alimlerin ihtilafından kaçınmak için ayakları kapalı şekilde çoraplı namaz kılmaya her bir Müslüman kadının özen göstermesi gerekir.